Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf Arda. Bugün sizlerle birlikte programsız bir şekilde bilgisayarımızdaki gereksiz dosyaları nasıl temizleyebileceğimizi göreceğiz. Bu ve bunun gibi videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve en önemlisi yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi, yeni videolarla neler görmek istediğinizi belirtmeyi unutmayın. Öncelikle ilk adımımız olarak Windows üzerine sağ tıklıyoruz. Buradan çalıştır diyoruz ve buraya arkadaşlar küçük harflerle temp yazıyoruz. Ondan sonra burada bir uyarı çıkacak. Bu klasöre erişimimizin olmadığını söyleyecek. Biz de yönetici olarak devam ede tıklıyoruz. Tam ekran yapalım. Sonrasında burada Windows'un kullanıp bunu artık dosya olarak biriktirdiğini görüyoruz. Az sonraki yapacağımız işlemlerde de Windows'un artık dosyalarını temizleyeceğiz. Bunların hepsini kısa yoldan temizlemek için birisinin üzerine tıklıyoruz. Sonrasında CTRL A yapıp Delete tuşuna tıklıyoruz. Karşımıza dosya kullanılıyor uyarısı çıktığı zaman kesinlikle bunu tüm öğeler için geçerli yap deyip atla diyoruz. Yine aynı şekilde. Sonrasında buradan çıkıyoruz. Aynı şekilde çalıştır yerine geliyoruz. Bunu isterseniz Windows logosunu sağ tıklayıp çalıştır'a tıklayarak yapabilirsiniz ya da isterseniz arama yerine çalıştır yazarak da açabilirsiniz. Sonrasında yüzde temp yüzde yazıyoruz. Yine karşımıza artık dosyaların birikmiş olduğu bir klasör çıkıyor. Yine aynı şekilde herhangi birisinin üzerine tıklıyoruz. CTRL A, Delete tuşuna tıklıyoruz. Burada yüksek boyutlarda bir dosya birikimi göreceksiniz. Gördüğünüz üzere 10.000'in üzerinde bir çöp artık dosya birikimi söz konusu. Az önce uyguladığımız işlemleri uyguluyoruz. Sonrasında çıkış yapıyoruz. Bir kez daha çalıştıra giriş yapıyoruz. Bu sefer arama yerine prefetch yazıyoruz. Yine aynı şekilde klasöre erişim iznimizin olmadığını söyleyecek ama yine de devam diyoruz. Bunu yapmamız bilgisayarımız için herhangi bir sorun teşkil etmeyecektir arkadaşlar. Bunlar sadece Windows'un kullanıp biriktirmiş olduğu artık dosyalardır. Yine aynı işlemi uyguluyoruz. Birisinin üzerine tıklıyoruz. CTRL A ve sil tuşuna tıklıyoruz klavyemiz üzerinden. Kullanılan dosyaları atlıyoruz. Son olarak silmiş olduğumuz dosyaları bilgisayarımızdan tamamen göndermek için geri dönüşüm kutusunu sağ tıklıyoruz ve geri dönüşüm kutusunu boşalt diyoruz. Bu sayede önceden de geri dönüşüm kutusunda birikmiş olan ve bilgisayarımızda yer kaplayan dosyaları silmiş oluyoruz. Sonrasında ayarlara giriş yapıyoruz. Buraya ayarlar kısmındaki arama yerimize gereksiz dosyalar yazıyoruz. Windows 11'de depolama ayarları olarak da geçebilir. Windows 11'de gereksiz dosyalar olarak karşınıza çıkacaktır. Sonrasında burada bilgisayarımızda bulunan dosyalar ve bu dosyaların ne tür olduğu karşımıza çıkıyor. Mesela yüklü uygulamalar, diğer, geçici dosyalar, belgeler ve videolar olmak üzere. Burada bizim işimiz geçici dosyalar kısmıyla arkadaşlar. O yüzden geçici dosyalara tıklıyoruz.
Burada silmek istediğimiz dosyaları seçiyoruz. Mesela ben burada geçici internet dosyalarını, geçici dosyaları, hata raporlarını, gölgelendirici ön belleğini, sık resimleri, Windows Defender virüs korumasını ve teslim iyileştirme dosyalarını silmek istiyorum. İndirilenler klasöründe eğer kullandığınız bir dosya varsa ve ileride kullanacağınızı düşündüğünüz bir dosya varsa bunu seçmenizi önermiyorum. Çünkü indirilenler klasörünüzü boşaltacaksınız eğer bunu seçmeniz halinde. Eğer bunu seçerseniz. Sonrasında istediğiniz dosyaları seçtikten sonra dosyaları kaldırına tıklıyorsunuz. Burada size bir uyarı karşınıza çıkıyor. Devam diyorsunuz. Sonra burada temizlenme işlemimiz yapılıyor. Ve dosyalarımız temizlendi. Sonrasında geri dönüyoruz. Aşağıdaki temizleme önerileri kısmımız ve akıllı depola kısmımız var. Görmüş olduğunuz gibi burada ben size akıllı depolamayı açmanızı öneririm. Bu sayede Windows kendisi sizin kullanmadığınız dosyaları saptayarak bunları sizin yerinize silerek bilgisayarınızda yer kazanmanızı sağlıyor. Akıllı depolamayı da dediğim gibi açmanızı öneriyorum. Sonrasında temizleme önerilerine giriş yapıp burada Windows'un size silmenizi önerdiği dosyaları silebilirsiniz. Mesela ben de şu anda indirilenler klasörünü silebileceğimi söylüyor. Ama dediğim gibi ben şu anda silmek istemiyorum. Sonra yapmamız gereken şey arkadaşlar, bilgisayarıma bu girmek. Sonrasında Windows'un kurulu olduğu veya temizlemek istediğimiz diskimizin üzerine gelip sağ tıklamak ve burada özelliklere giriş yapmak. Sonrasında diskimizin özelliklerindeki genel klasörüne giriş yapıyoruz ve burada sürücümüzün görmüş olduğunuz gibi yüzde kaçının boş, yüzde kaçının dolu olduğunu gösteren bir pasta grafiği var. Buradan ayrıntılara giriş yapıyoruz. Windows 10'da yanlış hatırlamıyorsam temizle yazıyordu burada. Ayrıntılara giriş yapıyoruz. Burada ne tür dosyalar olduğunu bize gösteriyor. Yüklü uygulamalar, diğer sisteme ayrılan dosyalar, geçici dosyalar, belgeler, videolar gibi birçok bölüm bulunuyor. Burada yine bizim işimiz geçici dosyalarla. Tabii ki geçici dosyalara giriyoruz. Ve bu sefer yine az önce olduğu gibi silmek istediğimiz dosyaları seçiyoruz ve dosyaları kaldırına tıklıyoruz. Çıkış yapıyoruz buradan. Sonrasında araçlar kısmına geliyoruz. Diskimizde herhangi bir hata olup olmadığını denetlemek ve diskimizin performansını arttırmak için burada hata denetiminde denetleye tıklıyoruz. Sürücüyü tara diyoruz. Bu işlemin uzunluğu kullanmış olduğunuz diske ve bilgisayarınıza bağlı olarak değişkenlik gösterebilir. Burada sürücünüz tarandıktan sonra herhangi bir sorun varsa bunu yazılımsal bir sorunsa tabii ki çözecektir ve bilgisayarınızın performansı artacaktır. Sonrasında sürücüyü en iyi duruma getirip birleştirmemiz gerekiyor. En iyi duruma getire tıklıyoruz. Temizlemek istediğimiz diskin üzerine gelip sağ alttaki en iyi duruma getir şuna tıklıyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi en iyi duruma getirildi. Burada zamanlanmış en iyi duruma getirme kısmını görüyorsunuz. Burada ayarla diyoruz. Ben size burada haftalık yapmanızı öneririm. Haftalık bilgisayarınız sizin yerinize kendisi diskinizi en iyi duruma getirerek bilgisayarınızın performansını, diskinizin performansını arttırıyor. Ve üçüncü aşamamız arkadaşlar, HP bilgisayar kullanan arkadaşlar için Omen'ın kendi üretmiş olduğu bilgisayarlarda yüklü gelen bir yazılım var. Bu yazılıma giriş yaptığımız zaman sol taraftaki Optimizer kısmının içerisinde Cleaner yani temizleme kısmı bulunuyor. Bu temizleme kısmında scan yani tara diyerek bilgisayarımızda bulunan artık dosyaları bulabiliyoruz ve bilgisayarımızda bulunan artık dosyaları saptayabiliyoruz. Tıklayalım. Görmüş olduğunuz gibi şu anda bir tarama işlemi gerçekleşiyor. Burada yine seçimi bize bırakıyor. İstediğimiz seçimleri yapalım. Files diyor. Kendisinin bize önerdiği dosyaları temizleyelim şimdilik. Evet, bu dosyaları temizleyerek de büyük bir yer elde etmiş bulunuyoruz. Aynı zamanda bilgisayarınızda kullanmadığınız belge ve uygulamaları silerek de bilgisayarınızı yüksek boyutlu alanlar açabilirsiniz. Bunu yapmak için Windows logosuna tıklayıp ayarlara giriş yapıyoruz. Sonrasında buraya depolama ayarları yazıyoruz Windows 11 için. Burada görmüş olduğunuz gibi pek çok klasörümüz bulunuyor. Yüklü uygulamalar 348 GB, zaten video içerisinde bu alana bir kez daha giriş yaparak size göstermiştim. Burada işimiz bu sefer geçici dosyalarla değil, diğer klasörlerle. Burada kullanmadığınız müzik, poster, resim, özellikle yüksek boyutlu video gibi dosyalarınız bulunuyorsa bilgisayarınızda bunları silerek bilgisayarınıza alan açabilirsiniz. Bunu yapmak için tek yapmanız gereken klasöre girmek, size sunduğu yönergenin üzerine tıklamak. Burada size klasörler sunacak zaten. Burada görmüş olduğunuz gibi saçma sapan dosyalar var. Bunların üzerine gelip bunları siliyoruz. Kullanmadığınız başka dosyalar varsa bunları da aynı şekilde silip bilgisayarınıza yer açabilirsiniz. Sonrasında burada diğer klasörüne giriş yapıyoruz. Diğer klasöründe de bilgisayarımızda bulunan yüksek boyutlu belgeler ve klasörler bulunuyor. Görmüş olduğunuz gibi toplamda 52 GB bir boyut olmasına rağmen tek bir belgede, Riot Games'in tek bir belgesinde 47 GB'lık bir dosya bulunuyor neredeyse. Yani tek bir klasör üzerinden de bu kadar yüksek boyut alanlar açabilmemiz mümkün. Mesela ben bunu eğer kullanmadığımı düşünüyorsam üzerine gelip silerek 50 GB'lık bir alanı direkt kazanabilirim.
Sonrasında buraya uygulama yazalım. Program ekle ve kaldıra giriş yapalım. Burada da bilgisayarımıza yüklü olan uygulamaları görüyoruz bu sefer. Burada da aynı şekilde kullanmadığımız uygulamaları, yüksek boyutlu olanlarını daha rahat görebilmek için burada sınıflandırmada boyut büyükten küçüğe seçeneğini seçebilirsiniz. Yüksek boyutlu uygulamaları buradan görebiliyoruz. Mesela benim bilgisayarımdaki en yüksek boyutlu uygulama Valorant'mış. Ben bunu eğer kullanmıyorsam, yani oynamıyorsam, yanındaki sağ tıka gelip buradan kaldıra tıklayarak bu uygulamadan kurtulabilirim. Bilgisayarımızdaki gereksiz dosyaları nasıl temizleyebileceğimizle ilgili videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Bu ve dediğim gibi bu ve bunun gibi videoların devamı için kanalıma abone olmayı, bu videoya like atmayı ve yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.